Evet efendim, reklamları geride bıraktık. Kalan gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Türkiye'de en genç, en geç kiraz hasadının yapıldığı Konya'nın Hadim ilçesinde son günlerde etkili olan yağmur ve kar yağışı üreticilerin yüzünü güldürdü.
Kış aylarında beklenen yağışın olmaması ve önceki yıllar ortalamasının altında kalması nedeniyle endişelenen çiftçiler, Mart ayı sonunda yağan yağmur ve karla umutlarını artırdı. Ürettiği kirazları Rusya, Avrupa ve Orta Doğu ülkelerine ihraç ederek geçimini sağlayan çiftçiler, yaşanan kuraklığın ardından gelen yağışların yeni sezona bereket getirmesini diledi. Hadim'de yaşayan kiraz üreticisi kırk bir yaşındaki Mehmet Çelik, yaptığı açıklamada ilçede yaşayan birçok insanın tek geçim kaynağının kirazcılık olduğunu söyledi.
E, bu bölgenin geçim kaynağı kiraz. E, kuraklık olacak diye çok korktuk. E, kar yağmadı bu sene. E, az az olsa da biraz umutlandık ama son yağan bir hafta içinde yağan kar bizi umutlandırdı. Allah'a şükür.
Haftalar boyu pencereden kar yağışı olup olmadığını gözlemlediğini belirten Çelik, bu bölgenin geçim kaynağı kiraz. Normalde Ocak, Şubat ve Mart aylarında metrelerce kar yağardı. iki üç metreyi bulurdu ama bu sene toplasan yaklaşık bir metre civarında yağdı. Ağaçlarımız çiçek açıyordu, üşüyecek diye korktuk ama Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. İnşallah daha güzel, daha verimli bir yıl geçer diye konuştu.
Normalde e, Ocak, Şubat ve Mart aylarında e, çok güzel metrelerce, metrelerce kar yağardı buraya. iki üç metre kar yağardı ama e, bu sene toplasak e, bir metreye yakın. Bir metre bile olmadı. E, göletlerimiz doldu. Ağaçlarımız e, çiçek açıyordu, üşüyecek diye korktuk ama e, Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. İnşallah daha güzel olur, daha verimli bir yıl geçer.
Öte yandan Orta Torosların eteğinde kurulu Konya'nın Hadim ilçesinde kalitesi ve tadıyla yurt dışında Türk kirazı olarak bilinen Hadim kirazının yetiştirildiği bahçelerde yeni sezon için hazırlıklara başlandı. Budama işçisi Ahmet Ali Gelmez, budama faaliyetlerinin kiraza doğrudan etkisinin olduğunu belirtti.
Bahar e, ayı olmasına rağmen kar yağdığından dolayı e, kiraz gözleri kabarmaya başladığı için mecburen karda, kışta fark etmez budamaya devam ediyoruz. Çünkü biraz daha geç kalacak olursa kiraz kabardıktan sonra budama işi yapılmaz. Kaliteli olması için, ağaçların yeşil, parlak, güzel olması için budama mutlaka yapılması lazım.